Merhabalar, ben Alanya Hospitadent'ten diş hekimi Serranur Durmuş. Sizlere bugün diş beyazlatma, macunlar ve fırçalama ile ilgili birkaç bilgi anlatmak istiyorum. Diş fırçalama konusunda macundan ziyade aslında fırçalama şeklimiz ve fırçalama sayımız daha önemlidir. Günde 2 dakika ve 2 sefer fırçalamak. Ama ben çoğu zaman hastalarıma günde 4 kere de fırçalasanız hiçbir mahsuru yok diyorum. Sayıyı arttırmakta hiçbir zarar yok, fayda var. En çok sorulan sorulardan biri de beyazlatıcı macunlar. Beyazlatıcı macunların içeriğinde aşındırıcılar bulunduğu için diş yüzeyindeki lekeleri temizlemede bunun faydası var. Ama birkaç ton beyazlatmasını beklemek doğru olmaz. Ancak dişinizin beyazlamasını istiyorsanız biz diş hekimlerine müracaat edip ofisimizde, kliniğimizde beyazlatma, bleaching dediğimiz işlemi yapabiliriz sizler için. Florsuz macunlar konusuna gelecek olursak yetişkin hastalarımızda florsuz macun kesinlikle önermiyorum. Yani bütün diş hekimleri ve literatürler zaten bunu söylüyor. Florlu macun kullanmanızı öneriyorum. Bazı hastalarımız florsuz macun kullanıp sonra bol çürüklü ve hassasiyetli bir şekilde geri dönüş sağlıyorlar bizlere. Yani illaki vegan, bitkisel içerikli olsun macunum derseniz bunun için de gerekli belgelerini almış florlu macun üreten markaları tercih etmenizi tavsiye ederim. Son olarak da şöyle çok sık karşılaştığımız bir soru var. Macunların arkasında, tüplerin arkasında kırmızı, sarı, yeşil, siyah renklerde renkler var. O renklerin içeriğiyle ilgili olduğunu ve işte zehirli, kimyasal, organik, doğal o tarz içerik bilgilendirmesi verdiğini zannediyor insanlar ki bu doğru değil. Bu macun tüplerini basan makinenin sadece kesme işareti. İçeriğiyle ilgili herhangi bir bilgi vermiyor.